Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz King C R K Gayrimenkul İnşaat sahibi Tahsin Köse. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum Nesrin Hanım.
Rica ederiz.
Ee, ben Tahsin Köse, otuz yedi yaşındayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen e, Karadeniz'in doğusunda bulunan İnci Gümüşhanesi diyeyim ben, Gümüşhane diyeyim aynı zamanda. Ee, biz iki firmanın birleşimi, iki arkadaşla birlikte yola çıktığımız arkadaşımızla birlikte iki firmanın birleşimi King C R K Gayrimenkul'ü kurduk. Kurucusu ve ortağıyım. on üç yıldır da bu faaliyetteyim. on üç yıldır da bu sektörde devam etmekteyim. Ee, bu şekilde, bu şekilde devam ediyoruz.
Çok tebrikler. Bu sektöre ilginiz nasıl doğdu? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Şöyle söyleyeyim, benim aile büyüklerim biraz da inşaat sektöründe olduğundan dolayı biz de biraz burada kan çekti diyelim. Bir Karadenizlik de var. Karadeniz'in çoğu inşaat sektöründedir.
Evet.
E, küçüklüğümüzden, ortaokul dönemlerinden beri de sürekli bir okul sonrasında hep bir çalışma, hep böyle bir hayatım bu şekilde ilerledi. Ve dolayısıyla burada hep bir, bir esnaflık, bir efendime söyleyeyim bir pazarlama, insanlarla olan bir ilişkilerimi bir göz önünde bulunduğunda kendimi bu sektöre biraz daha yakın hissettim. Ya kırılma an dediklerim belki bu çalışma zamanlarından bu zamana ve ailemin de buna etki olduğunu düşünüyorum.
Tabii, rol model oldular. Alıştınız sektöre, sevdiniz.
Evet, aynen öyle.
Bu da çok güzel.
Yani bu şekilde bir durum var.
Harika. Peki biraz firmanızdan bahseder misiniz? Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar nelerdir acaba?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz e, emlak alım satım, gayrimenkullerde alım satım, kiralama, bunun haricinde e, iş takibi yapıyoruz. Yapılan işlerde e, bir tek işi yapıp bitirip de ondan sonra bırakmıyoruz. Bununla ilgili devamında olan, kiracılarla olan, işte ev sahibiyle kiracılar arasında olan iletişimin, takibin, işte e, onun kat karşılığı arsa vermelerin, bunların pazarlaması, onun haricinde arabuluculuk yapıyoruz. E, bunun fiyat değerlendirmesi yapıyoruz, bölgenin analizini ve bir tek hani semt emlakçısı değil, şehir emlakçısı olduğumuz için artık birçok yerin öncesinde bir bölgenin analizini yapıp ona göre bir fiyatlandırma, değerlendirme, eksper, bunun gibi birçok emlak sektöründe bulunan birçok şey alanı yapıyoruz. Tadilat, dekorasyon işlerimiz var yine dediğim gibi.
Hı hı.
Kat karşılığı arsa pazarlıyoruz ama e, cazip durumlarda biz de buna katılım <laughs> sağlıyoruz. Kat karşılığı arsalar yapıyoruz ve e, inşaat yapıyoruz.
Hı hı.
İşimiz bu şekilde bu alanda devam ediyor yine.
Harika, çok canlı bir sektör.
Evet.
Peki efendim, sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Önde gelen şöyle söyleyeyim efendim. Ya bu iş biraz fedakarlık istiyor. Yani e, öyle bir durum var ki ofisi kapattıktan sonra bir e, eve gittiğinizde bir muhabbet ortamında. Dolayısıyla sizi böyle telefonda arayan müşterileriniz vesaire oluyor. Bu e, bunu burada açmanız gerekiyor. Dolayısıyla o saatlerde arayan insanlar da birçok devamlı olan müşteriniz oluyor.
E, ve telefonu açmak zorunda kalıyoruz. En güzel anlarda bile açmak zorunda kalıyoruz çünkü bu fedakarlık istiyor.
Tabii.
E, ulaşılabilir ol çünkü bu bir güven teşkil ediyor.
Uluş, ulaşılabilir olmak çok önemli.
Yani onun haricinde e, ne diyeyim, satıcı, mülk sahibi ve kiracılar arasında sürekli bir köprü halindeyiz.
Hı hı. Ne güzel.
Bunu yine bizi bir ayrı tutma durumu vesairesi var. E, bir fiyatlandırma yaparken biz e, hızlı bir şekilde fiyatlandırmayı müsaade isteyerek, bölgenin analizini yaparak, metrekare fiyatlarını çıkartarak, işte emsal durumlarını çıkartarak ve en sonrasındaki kendi kadromuzda istişare yaparak doğru fiyat vermeyi düş- istiyoruz, düşünüyoruz, yapıyoruz da öyle söyleyeyim. Çünkü doğru fiyat hızlı sattırır ürünü. Onu e, inanıyoruz, onu söylüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
E, bunun haricinde yine bizi ayrı tutanlardan yine söyleyebilirim ki e, eğitim, donanım.
Tabii.
Çünkü dinamik, canlı bir sektör.
Çok önemli. Hı hı.
Dolayısıyla bilgiler unutulabiliyor. Bilgileri tazelemek gerekiyor.
Hı hı. Yeni teknikler de var.
Sürekli bir bilgi. Kesinlikle, kesinlikle. Bir, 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 hatta şunu da söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Pazarlama sanatı diye bir şey var. Yani bu pazarlama sanatında tabii yani ben şunu söyleyeyim.
Tabii. Geliştiriliyor hep.
Bizi de belki e, ayrı tutanlardan bir kısmı da budur. Bununla ilgili bir örnek de vermek isterim açıkçası. E, bir bir müşterimize e, yüksek meblağda bir rakam satıyor, bir rakamda bir daire satıyoruz, mülk satıyoruz. Ve bu kişi de çocukları için okuduğu okula yakın bir yer ve oturacağı bir yer arıyor. Dolayısıyla meblağ yüksek ama e, pazarlık aşamasında belli bir açık var. Bu da iki yüz bin lira kadarcık bir rakamdı. Ben şunu söyledim, dedim ki e, oturacağınız bir yıl, en az on yıl oturacaksınız burada. Doğru mu? Evet, bir aksilik olmazsa, Allah ömür verirse oturacağız. E, şöyle düşünün dedim, on yıl yüz yirmi ay yapar. Bu yüz yirmi ay e, işte iki yüz bin lira yüz yirmi aya böldüğünüzde size aylık bin altı yüz küsür civarında bir rakam yapar. Bunu da güne vurduğumuzda günlüğü elli beş T L yapar. Siz gerçekten elli beş T L, günü elli beş T L olan bir daire kaçırmak ister misiniz? Ya burada bir pratik zeka, bir pazarlama sanatı ortaya giriyor.
Kesinlikle. Çok önemli.
Dolayısıyla burada bunu düşünmeleri bir saat, bir kahve içecek zamanlarını aldı.
Hı hı. Çok önemli.
Burada pazarlama sanatı, ikna kabiliyeti, yine dediğim gibi güven, birçok müşterimize, alıcı müşterilerimize o biraz da hissiyatla alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Birçok müşterim anahtarı ben kendi ellerine veririm, kapıları kendileri açarlar.
Hı hı. Ne güzel.
Buyurun derim, evinize hoş geldiniz derim.
Harika.
Ya bu da ayrı bir bakış açısı diyorum.
Kesinlikle.
E, ben kesinlikle,
Hep ilişkiler uzun vadeli. Sizinle, e, irtibat halindeler. Farklı projeler içinde geliyorlar, sizi tavsiye ediyorlar.
kesinlikle, kesinlikle zaten ya bizim amacımız şu, e, insan kazanmak. İnsanı kazandığınız zaman o insanın da çevresini kazanıyorsunuz.
Çok önemli. Kesinlikle.
Çevreyi kazandığınızda zaten istediğiniz amacınız zaten paraysa para da geliyor zaten.
Karşılığı oluyor.
Ama önce insanı kazanırsanız her şey oluyor zaten.
Doğru. Tabii. Ona layık olmak, değil mi? İşinizi hakkıyla yapmak.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle yani.
Bu çok önemli.
Bilgi dediğim şey bu işte. Yani bir laf vardır, boş beyin şeytanın oyun odasıdır diye.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilgi edineceksiniz, bir şeylerle uğraşacaksınız. Dedim ki bir canlı dinamik bir sektör bu sektör yani.
Kesinlikle. Peki daire sahipleri ve kiracılara ne söylemek istersiniz acaba?
Valla günümüz şartlarında e, son yıllarda daha doğrusu en çok uğraştığımız, e, kafa yorduğumuz durum iki daire yani daire sahiplerinin ve kiracıların bu konuda ılımlı ol- olmaları düşünüyor. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yani on yıllık bir sözleşme sonucunda, e, bir kontrat sözleşmesi sonucunda e, daire sahipleri herhangi bir bildiri bulunmaksızın sözleşmeyi feshedebilir. beş yılı doldurmuş kiracılarda da eğer kiracı artışını yapmazsa, e, efendime söyleyeyim emsal değerlerine getirmezse, o yıllık tüfe oranının on iki aylık ortalamasını yükseltmezse kirayı, e, mal sahipleri de şey yapıyor, ne yapıyor? Kira tespit davası açarak belirli düzenlemeler yapıyorlar. Sıkıntı asıl beş yıl öncesinde. beş yıl önce öncesinde olan kiracılar da burada şunu düşünmek lazım. Kiracı da daire sahibi de gerçekten haklı günümüz şartlarında. Burada bir orta yolu bularak bir sonraki senede normal enflasyon değerinde artışını yaptığında zaten o güncel değere gelecek. Burada biraz sabır, biraz ılımlı olmaları düşünüyorum.
Çok önemli. Bir orta yolu bulmak lazım.
Ee, kesinlikle orta yol bulması gerekiyor. Yoksa bu işin içinden çıkılmıyor ve diyorum ya,
Tabii çünkü yani iki tarafın da haklı olduğu konular var. O yüzden orta yolda buluşmak, uyum sağlamak.
kesinlikle. Kesinlikle ya ve dolayısıyla biz hep şunu söylüyoruz. Bizim işte biraz önce ayrı tutan durum şudur.
Hı hı.
Yani hep köprü oluyoruz.
Hı hı.
Genelde daire sahibiyle kiracıları çok fazla iletişimde tutmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun eninde sonunda bir sonunda olumsuz bir etkileri oluyor.
Tabii. Oluyor.
Ne varsa biz yine arkadaşlarımızla gelin bize söyleyin, biz kiracılarla irtibat kuralım.
Hı hı.
Veya kiracılar biz mülk sahipleriyle irtibat kuralım.
Hı hı.
Genelde hep bu şekilde gidiyor. Yine ee, ne diyebiliriz? Da, ya bir de tek bir emlakçıyla çalışmaları lazım daireciler.
Doğru. Güvenilir olacak.
Kesinlikle tek bir emlakçı.
Kafa karışıklığı oluyor, farklı bilgiler oluyor.
E, tabii. Ya bununla ilgili çok şeyler söylenir ama <laughs> yani biraz kısa tutayım. Yani tek bir daire, e, kesinlikle aracı bulunmalı.
Estağfurullah. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle düzgün, donanımlı, gerçekten bilgili, güven veren, e, iyi analiz yapan bir emlakçıyla e, devam etmeleri gerektiğini düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Ve sağlam bir şekilde yola çıkılması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani bazıları diyor ben kendim yapabilirim bu işi, ihtiyaç yok ama zararı daha fazla oluyor o zaman.
E, tabii ki, tabii ki öyle.
Değil mi? O danışmanlık hizmetinden vereceği, e, hizmet bedelinden çok daha yüksek zarara uğruyor.
Şimdi evet, yani bir de sektörümüzde zarar veren kişiler de var. Bunda da etki eden de mülk sahipleri, gayrimenkul sahipleri.
Hı hı.
Dolayısıyla ben birkaç kişiye verdiğimde hızlı satırım düşüncesi çok yanlış.
Hı hı.
Yani kaba tabirle söyleyeceksem eğer merdiven altı kişilerle görüşüp, e, emlakçılarla görüşüp herkes bir, bir dağıtıyorlar portföylerini, dairelerini.
Hı hı.
Sonra hepsi farklı farklı rakamlar girerek bu sefer piyasada farklı durumlar oluşuyor. Bu, bu sefer alıcı yatırımcı olacak kişiler diyor ki ya bu dairede veya bu dükkanda vesaire e, bir problem var. Bir problem var ve uzaklaşıyorlar. E, emlakçı kendi içerisinde, söylediğim emlakçı da demek istemiyorum ama o kişiler kendi içerisinde bir rekabete tutuşuyor. Yatırımcı bu yönden hem bizimlerle alakalı kötü düşünceye giriyor hem de kendi malını satamamış oluyor. O yüzden tek bir emlakçı, analizini yapan, güvendiği, işi bilen birileriyle çalışmaları gerektiğini düşünüyorum yani.
Hı hı. Peki günümüzde fiyat artışları söz konusu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu arz talep meselesi olduğunu bilmek lazım. Yani arzın olmadığı yerde e, talep artar. E, zaten şöyle söyleyebilirim. Biliyorsunuz iki, geçen sene on bir şehrimiz depremden etkilendi e, maalesef.
Maalesef.
Bu arada Allah'tan rahmet diliyorum kaybe-, hayatını kaybedenlere, yakınlarına sabırlar diliyorum.
Amin.
dokuz yılda on iki kat bir fiyat artışı olmuş. Bir değer kazanması olmuş.
Maalesef.
Yani burada e, baktığımızda da ne olmuş? İnsanlar yeni binalara, daha güvenli bölgelere gitmeye yöneldi. Burada biraz fırsatçılık da giriyor. Bunu da ayrı bir konu, bunu konuşmayacağım ama e, dolayısıyla döviz artması, enflasyon artması fiyatları sürekli bir yükseltti. iki bin yirmi üçte de balon oldu, patladı zaten. Ama şunu söyleyebilirim ki şu anda daha stabil hale gelmeye başladı. Ee, insanlarımız şunu düşünüyor, fiyatlar düşmeye başladı diyor. Fiyatlar düşmedi aslında. Fiyatlar stabil hale gelmeye başladı. O balon dediğimiz durum bu sene patladı. Ee, ve fiyatlar gerçek değerine gelmeye başladı. Dövizin etkisi, enflasyonun etkisi stabil bir hale gelmeye başladı. Ha, şu anda hala balon olan durumlar var ama inanıyorum ki bu yılın son çeyreğine doğru bu fiyatlar daha stabil hale gelecek. Yani daha da e, yükseleceğini de çok fazla değer hafif hafif kazanacak ama o balon, yani şunu söyleyeyim, fiyatlar e, balon derecesinde daha çok artmayacak yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ama illaki göreceğiz.
Tabii.
Satmaya çalışan, önceden şöyle söyleyeyim e, Nesrin Hanım, e, daire sahiplerimiz, dükkan sahiplerimiz, işte arsa sahiplerimiz bizden fiyat alırdı. Şimdi fiyatı onlar belirleyip bize geliyor. İşte bunu burada yine e, emlakçı dediğimiz, gayrimenkul danışmanı dediğimiz kişiler burada devreye giriyor. Burada o kişiyi gerçek değerini, analizini iyi yapıp değerlendirme raporlarını sunup, işte bu fiyattaki değerler kaç günde satılmış, metrekare fiyatları, o değerlendirme raporlarını çıkarak karşı tarafı ikna etmesi lazım. E zaten ikna edemiyorsa da o portföyü almaması lazım.
Doğru.
Çünkü piyasayı bozan şekil bu. İşte o patlak balon da o zaten.
Maalesef.
Ondan sonra yavaş yavaş düşüyorlar.
Tabii. Hı hı.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet. Yabancı uyrukluların da ilgisi var. Bu konu hakkında ne söyleyebilirsiniz? Onlar da gayrimenkule ilgi duyuyorlar.
Ben şöyle söyleyeyim. Yabancı çocukların daha çok geçen seneye kadar vardı.
Güney.
Yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ben biraz daha azalma var.
Ama azalma mı var şimdi?
Yani şöyle söyleyeyim, fiyatlar çok arttı. Ee, bir de yabancı sektörlü böyle bir acentalar çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bu döviz bazında çok yüksek rakamlar vermeye başladı. E, dolayısıyla yurt dışından gelen insanlarımız da fiyatlar yüksek geldi. Gerçekten çok uçurum olmaya başladı. Yani bu, bu acentalarımızın verdikleri fiyatlar vesaire yüksek, çok yükselmeye başladı.
Çok.
Dolayısıyla e, benim şöyle söyleyeyim, biraz önce farkındalıktan bahsettiğimizde benim daha kiracılarını görmeyen, e, işte Arap asıllı olsun, Azerbaycanlı olsun, kiracılarını görmeyen ve dairesini görmeyen, bende vekaletleri bulunuyor.
O kadar güveniyor, emanet ediyor.
E, var çünkü kesin on üç yıldır buradayım. Beni tanımış, artık bu bir dedim ki güven meselesi. Daha kiracılarını görmeyen kendi vatandaşımız bile var yani şehir dışında.
Doğru.
E, görmeyen insanlarımız var. Dolayısıyla onlarla da biz hep istişare halindeyiz. Ben öncesinden, bundan iki yıl öncesine kadar e, işte bu yoğun olduğu zamanlar, yani yurt dışından gelin yoğun olduğu zamanlarda hep sunum yapardık, satış işlemlerimizi yapardık ama şu anda öyle bir durum söz konusu değil.
Ne güzel. Hı hı.
Belki biraz daha piyasanın oturmasını bekliyorlar. Bir de gerçekten fiyatları e, Avrupa ile kıyaslamaya başladılar.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, isim vermeden söyleyeyim, bazı rezidanslarımız, lüks konutlarımız vesaire fiyatları aşırı yükseldi.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Aşırı yüksek. Hı hı.
Döviz cinsinde artık söylenmeye, pazarlanmaya başlandı. Dolayısıyla e, yurt dışından öyle yatırım şu anda biraz az gibi görünüyor.
Evet.
Onu söyleyebilirim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık.
Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Valla şöyle söyleyeyim, gayrimenkul danışmanınızı iyi araştırın derim.
Hı hı.
Bir kişiyle çalışın. E, paranızı da faize yatırmayın. Bunun en büyük örnekini son iki sene içerisinde gördük. İki sene öncesinde alınan daire fiyatları şu anda abartısız söylüyorum. Bölgede en bazı bölgelerde farklılık gösteriyor ama en az üç beş katı oldu yani. O yüzden e, muhakkak yatırım yapmaya çalışsınlar. Ben ekonomist değilim ama ekonomici ve yorumcuları çok dinliyorum. Dolayısıyla yatırım yapmakta yarar var diyorum. Ve bizi izleme nezaketinde bulundukları için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Size de çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Rica ederiz. E, gayrimenkul gerçekten e, kazandıran e, bir yatırım e, ama bu işi bilenlere e, gitmeleri, onlardan danışmanlık hizmeti almaları çok önemli.
Evet. Kesinlikle.
Efendim, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için tekrar teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz King C R K Gayrimenkul İnşaat sahibi Tahsin Köse'ydi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.